Sule Kitchen's YouTube kanalımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlere pestil tarifiyle geldim. Çok sağlıklı bir besin. Şeker ihtiyacınızı karşılayacak bir besin. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen malzemelerime geçiyorum. Ben 2 kilogram üzümün suyunu kaynatıyorum. Sizler pekmezle sulandırabilirsiniz. Şöyle tencereme aldım. Kaynıyor gördüğünüz gibi. Kaynayınca zaten koyu bir kıvam alıyor. Üzüm suyumu açmak için 3 su bardağı sütüm, 2 yemek kaşığı susamım var. 3 yemek kaşığı nişastam var. 2 yemek kaşığı tepeleme unum var. Bir paket kabartma tozum var. Sütümün içerisine nişastamı ekliyorum. Güzel bir şekilde çırpıcı yardımıyla homojen bir kıvama gelmesini sağlıyorum. Daha sonra unumu ekledim. Yine güzel bir şekilde çırpıcı yardımıyla çırpıyorum. Koyulaşan üzüm suyumun içerisine bir çay kaşığı kabartma tozu ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi kabarıyor, köpürüyor. Üzerine susamlarımı ilave ediyorum. Güzel bir şekilde çırpıcı yardımıyla çırpıyorum. Hızlı bir şekilde çırparsak topaklanma vesaire olmaz. Daha sonra hızlı hızlı çırparken süt karışımımı ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi hızlı hızlı çırpıyorum ki topaklanma vesaire olmasın. Rengi gördüğünüz gibi üzüm suyum açıldı. Süt de yumuşak bir hal almasını sağlayacaktır. Güzel bir şekilde kaynadığında jöle kıvamı alıyor. Artık altını kapatabiliriz. Tepsiye yayacağım ben malzemelerimi. Evet. Pestilim şu an gördüğünüz gibi sıvı bir kıvamda. Güzel bir şekilde tepsime yayıyorum. 2 gün boyunca pestilimi güneşte beklettikten sonra daha katı jölemsi bir kıvam alacaktır. Yine onu da sizlere paylaşacağım. Şimdilik bu şekilde hazır. Ben balkonuma koyuyorum.
Evet, 2 günün sonunda pestilimin kıvamı bu şekilde. Artık kesme aşamasına geçiyorum. Kestikten sonra yine 1-2 gün daha güneşte beklemesi, kuruması gerekiyor. Bu şekilde tüketmek isterseniz bu şekilde de tüketebilirsiniz. Fakat uzun bir süre saklayamazsınız. Çok rahat kesiliyor. Jölemsi bir kıvamda. Ben uzun ince kesmeyi tercih ettim, şerit şeklinde. Sizler karede kesebilirsiniz. Daha kalın da kesebilirsiniz. Tercihinize kalmış. Evet, dikey olarak da kesmeye devam ediyorum. İki parmak genişliğinde. Evet, şu şekilde alt kısmını da göstereceğim. Üst kısmı kurumuş fakat alt kısmı henüz kurumamış. O yüzden alt kısmını da çeviriyorum. Ve tekrar güneşlenmeye bırakacağım. Üzerine ceviz vesaire kullanabilirsiniz. Yine tercihinize kalmış. Devam ediyorum. Kalan pestillerimi de tabağıma güzel bir şekilde diziyorum. Kalınlığı da bu şekilde olacak. Evet, son olarak nişastaya buladım. Çok güzel bir görüntü, çok güzel bir kıvam. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma yorum yapıp destek olmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.